Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber harita yarışı yapıyoruz. Ben şimdi sizlerle beraber ilk defa haritalara bakacağım ve haritası en güzel olanı seçip ödülünü alacak. Ödüle karar vermedim. Şampiyonluk, Rusya ödüllü şampiyonluk mücadelesine beraber gireceğiz demiştim. Ama onda bir değişiklik olabilir. Bu arada bazı haritalar gerçekten yani resmen benimle dalga geçmek gibi yapılmış. Onların bazılarını eğledim. Bu haritalar kaldı. Bunlar da kötü eleştirdiklerim var yani. Hadi bakalım videoya geçelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ilk haritamızdan başlayalım. 3 kral tacı yapmış, kalp yapmış, doğma yerlerinde E yapmış. Oradaki çizgiyi fark ettim. Kral Eren 0155 yazmış. Gözüme çarpan 0155 yazısında 01'in küçük 55'in büyük olması ya da kral yazısında harflerin büyük şeyinin büyük küçük harfli olması biraz değişik olmuş. Bilemiyorum, dikkatsizlikten mi yoksa bilerek mi öyle yaptı. Eren harfinde de N harfinden akarsu akıyormuş gibi yapmış. O güzel olmuş. Tacı ve kalbi de çok güzel. Uf, yarısını sularla doldurmuş. Kral Eren 0155 yapmış zaten haritanın adında. Görmüş olduğunuz gibi ilk haritamız böyle. Fena bir harita değil. Bu da Kral Eren demiş başın adını ve Eren babam yapmış. Burada şu büyük ortadaki kalp kalp gibi olmamış açıkçası. Eren babam yazısı da biraz basit durmuş gibi, daha güzel geliştirebilirdi. O yüzden bunu silelim. Bunu eylemiş olalım. Zaten bu şaka gibi. Bunu kim yaptıysa yani kusura bakmasın ama bu sapsade yani. Ben çok özensiz ve bir dakikada yapılabilecek bir harita olduğunu düşünüyorum. Bunu da eğiliyoruz. Evet, şimdi sıradaki haritamız Eren. Bu arada maçta şey de gözüküyor. Şu çalıların kalbin altındaki çalılarda böyle boşluklar var. Orada da Eren yazıyor arkadaşlar. Arkadaşımız bize gösterdi. Şu burada gözükmüyor ama Eren demiş, kalp demiş. Güzel bir harita kombini yapmış. Bence fena değil. Adı da Kral Baba 0155 olmuş. Fena bir harita değil. Bu da bir geçsin şimdilik. Şimdi sıradaki haritamıza bakalım. Brawl Stars Yıldızları kanalımızın ismini yapmış. Ama ben bu arkadaşı 100 defa dememe rağmen Brawl Stars'ı I ile yazmış. Bunu ayrıcalıkla yazmış. Kendisi de biliyormuş. Baba harita koymuş ismini. Yani biraz basit olmuş. S'ler olmamış. Yamuk olmuş. Biraz daha iyileri bulunabilir. Geliştirebilir bir harita. O yüzden bunu da eylemeyi tercih ediyorum. Herkesin zevki farklıdır ama yani Bu arada bu evet ikinci haritamız gerçekten Eren yazıyor. Eren ikiye bölmüş. Eren bozuyor yazıyor ve çok iyi gerçekten yani. Eren yazısı haritayı gerçekten çok güzel kombine etmiş. Yani pek benle ilgili olmasa da çok benim adımı böyle yansıtmasa da harita müthiş yani. Aslında Eren de yazıyor ya. Eren Baba koymuş adında. Bu haritada bir kalsın be. O da içinden görüntüsü de böyle. Eren ortasında kalp de var sandıklarla. Onu da söylemiş olalım. Böyle. Evet arkadaşlar, araba geçti. O yüzden videoyu duraklattım. Arabanın sesinden rahatsız olmayın diye. Şimdi diğer haritamıza geçiyoruz. Eren yazıyor ve sembol var. Nasıl sembolü anlayamadım. <laughs> Kalp mi değil mi? R olmamış. Ne de biraz basit durmuş. Basit bir harita. Bunu elleyelim. Şu ana kadar kaç harita çıktı bizden? 3 harita çıktı. 2 harita daha çıkacak. Evet. Burada o. Orada böyle bir gagasını sarı olarak aslında Crow gibi benzetme var. Ama o sanki Crow'u düşünerek yapmamış ama Crow'u anımsatmış. Crow da o çizmiş olabilir. Ben oradakini ilk gördüğümde anlamsız bir şey sanmıştım. Meğersem anlamlıymış. Dikkatli baktığınızda dereyi, gözleri, sarı tuğlaları, burnu olarak alırsanız Crow'a hafif benziyor. Eren kraldır, gerisi yalandır diye bir söz. Kral tacı yapmış. Bu arada şöyle yandan bakarsanız ise o tabancaya benziyor sağ üst köşedeki dere. Eren Baba demiş. Hadi bakayım sen de çık kardeş. Burada da bir Kral Eren var. İçini <laughs> kaktüslerle doldurmuş. Çok güzel harita ama maalesef bana birazcık az da olsa ayna kullanıp iki yönlü yapmış. Biraz basit gibi geldi. Diğer aldığım haritalar bu da aslında basit ama yani bu birazcık daha şey olmuş. Bana daha iyi geldi diye düşünüyorum. Hatta bu aslında bunu da eğleyelim. Bu da gerçekten basit olmuş. Çünkü üsttekiler daha güzel ve daha emek kokan haritalar. Şimdi diğer haritamızda Kral Baba 0155 Eren. Ya şunu söyleyeyim. A'lar çok kötü gözüküyor. Baba B olduğu belli değil. Çerçeve yamuk 0155'teki. 0155 yamuk. Eren adına da Baba 055 koymuş. Maalesef bunu da eylemeliyim. Daha da geliştirilebilir.
Baba Eren diye bir şey var. Baba Eren kalpleri çok güzel. Teşekkür ederim bu arada. Herkesin yaptığı haritalar için eline emeğine sağlık. Bu haritada birazcık çok basit ama dışını çitlerle çok güzel kapatmış. Öyle panoda gibi durmuş. Böyle güzel ama biraz özensiz. Bu da harita içinden görünümü galiba. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Şöyle güzel gözüküyor. Tam kullanmış harfleri ama maalesef ki yeteri kadar değil. İçlerinde yani bu ne arkadaşlar ya? Adımı soyadımı bir de kralın ilk iki harfini şey yapmış. Çok basit bir harita. Sol altta da hiçbir şey yok. Bunu ben direkt eğleyeyim şöyle. Evet. Baba diye bir şey var. Bu da bence çok yani özensiz bir harita. Baba Eren var. Güzel, bu yetsin. Baba ya bunlara bakmaya gerek yok. Çok özensiz olmuş. Baba şuna bakalım. Bu da baba abim demiş. Kalp koymuş. İçine sularla doldurmuş. Maalesef eylemek zorundayım. Bu da soldakinin bir şeyi yok. Hemen hemen aynısı. Şöyle şunları bir sildiğimizde bu kaç tane harita kaldı? 1, 2, 3, 4 tane harita kaldı. Bu dördünden biri kazanacak arkadaşlar. Ya bu, bir saniye şöyle büyütüp göstereyim. Ya bu arkadaşlar, ya bu. Bu arada ya bu Eren yazıyor ortada ve ortasında kutulardan kalp yapmış. Haritada gözükmüyor ama onu da değerlendirmem lazım. Bir de bu var. Yani ben bunu ilk başta eylemek istiyorum. Kusura bakmasın ama eline emeğine sağlık. Çok güzel olmuş. Önceki eğlenenlerinde. Yine de olsa çabalamışlar. Şimdi bizim elimizde arkadaşlar 3 tane harita kaldı. Bu kalp başlangıç noktası, şu Eren şeyi, bir de bu kaldı. Şimdi bu 3 harita var ya arkadaşlar. Şöyle ben bunların SS'lerini alayım birazdan video bitince. Bu harita 1. Bu harita 2.
Bu haritada 3 arkadaşlar. Ama bunun ortasında kalp var bu haritada. Görmüş olduğunuz gibi. Bunları sizin değerlendirmenize sunuyorum. Bu 3 haritadan birini mesela arkadaşlar bu birin mesela Kral Eren 0155, Eren Baba, Kral Baba 0155. Şimdi bunları nasıl isimlendirelim diyecekseniz düzenli. Buradan yapamıyor muyuz? Evet, tamam. Oluyor. Bu birinci haritamız olsun. Ama şu boyutu birazcık şey yapalım. Boyut azalsın. Şöyle birinci harita diye yazalım. Kaydedelim. Bu birinci harita arkadaşlar. Bu da ikinci harita. Düzenli. Karalama. Bu da ikinci harita diyelim. Şöyle. Ben önceki resmi eyleme kararı aldım arkadaşlar. Çünkü bana yine bu da basit geldi yaparken videoyu. Bu arada İzmir'de deprem olmuş. İzmir'de yaşayan herkese geçmiş olsun diyelim. Bu birinci haritamız, bu ikinci haritamız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi birinci Kral Baba 0 haritası. Çağların içinde Eren yazıyor. Bu da ikinci haritamız. Bunda da Eren yazıyor ve ortada sandıklardan kalp var ve harita düzeni çok iyi. Bunlardan iki harita içinde yorumlara yazın arkadaşlar. Bence birinci haritamı daha, ikinci haritamı daha iyi. Bence birinci ya da bence ikinci yazıp sebebini açıklarsanız sevinirim. Bunu siz belirleyeceksiniz. Oylama sizin oylamanız. Bu arada bu yapan haritaların sahipleri de yorumlara abi bunu şu haritayı ben yaptım derse sevinirim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.